Nasılsınız dostlarım? Umarım iyisinizdir. Dostlarım bugün sizlere iki tane orta birlikte site paylaşacağım. Sitelerden birisi eskiymiş ama ben yeni duydum dostlarım. Siz de yeni duyacak olabilirsiniz dostlarım. Ayrıca sitelerden birisi yatırım şartsız, diğeri ise yüz T L yatırım şartlı. Hızlıdan ilk sitemiz ile başlayalım. İlk sitemiz iki yüz elli T L spor ya da kazino bonusu veriyor. Kazino bonusu alırsanız, kazino spor bonusu alırsanız da sadece spor oynayabiliyorsunuz dostlarım. Sakın karıştırmayın. Dostlarım free spin satın alımı da yasakmış. İki deneme bonusu için de iki bin beş yüz T L yapmanız lazım. Yaparsanız yüz T L yatırım şartı var. yüz T L yatırım yapınca bir katı kullanmanız lazım. Sporda bir seksen ve üzeri şeklinde kullanmanız lazım. Ardından beş yüz T L çekim yapabiliyorsunuz. Deneme bonusunu nasıl alacaksınız? Ana sayfada profilinize giriyorsunuz. Ardından bonuslar ve bonus talebi kısmına geçip oradan deneme bonusunu talep edip istiyorsunuz dostlarım. İlk sitenin adı İkonbet. Güncel adresi de beş yüz elli dokuz. Ben bu siteyi yeni duydum. Eski bir site olmasına rağmen yeni duydum dostlarım. Umarım siz de yeni duymuş olursunuz. Hadi şimdi ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemiz iki yüz elli free bet ya da iki yüz elli free spin deneme bonusu veriyor. iki yüz elli free spin'i ekrana yazdığım oyunlara veriyorlar dostlarım. Eğer deneme bonusunu free bet şeklinde alıp spor alanında kullanacaksanız futbol, basketbol ve voleybol alanlarında kullanabiliyorsunuz. Dilediğiniz gibi oynayabiliyor musunuz dostlarım? Canlı, maç öncesi fark etmiyormuş. Ya da tekli veya kombine fark etmiyor dostlarım. İstediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Dostlarım bonusun çevrim ya da yatırım şartı yok. Ayrıca herhangi bir bakiye yapmanıza da gerek yok. Adamlar diyor ki beş yüz T L yaparsanız çekebilirsiniz. Çok fazla şartı koşulu yok. O yüzden çok fazla detayına girmeyeceğim. Sitenin adı Romabet. Güncel giriş adresi de iki yüz yetmiş iki. Deneme bonusunu canlı yardımdan veriyorlarmış. Canlı yardıma bağlanıp talep edebilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Beğeni atıp destek olursanız sevinirim. Yarın yine bu saatlerde görüşmek üzere. Hepinize bol şans dilerim.